İçişleri Bakanı Süleyman Soylu T G R T'de Ercan Gürses'in sorularını yanıtladı. Soylu, deniyor ki İstanbul özel bir yer, çok kalabalık bir yer, bir milyon üç yüz beş bin kayıtlı sığınmacının İstanbul'da olduğu açıklandı. Rakamın yüksek olduğu söyleniyor ifadelerine şu yanıtı verdi. Suriyeli sığınmacılarla ilgili olarak yapılan tartışmalar hakkında fabrikada Suriyeliyi çalıştır, sömür, sigortasını yapma, sonra ayak ayak üstüne at, gazeteci arkadaşınla ne olacak bu Suriyelilerin hali de bir milyon gidecek, İlk önce Türkiye'deki iş insanları isyan edecek diye konuştu. Yok on üç milyon, otuz üç milyon, elli üç milyon sığınmacı. Bu yalanlardan bıktık vallahi. İstanbul'da toplam beş yüz bin kayıtlı Suriyeli var. İstanbul'daki açıklanan rakam ikametli ve yabancı. Bunda öğrenciler de, yabancı firmalarda çalışanlar da, ikametli olarak gelenler de, mülteci statüsünde gelenler de var. Böyle bir rakam yok. Valiliğin açıkladığı rakamda ikametliler var. Evinde çalıştırdığınız Özbekistanlı da var, İstanbul'a gelen Ukraynalı da var, Alman da var, İrlandalı da var. Ben anlamakta zorlanıyorum. Bu rakamlara nasıl takla attırıyorlar? Allah'tan korkmuyorlar hiç. Biz buradan AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na zarar verebilir miyiz diye düşünüyorlar sadece. Bakan Soylu, Türkiye'de üç milyon yedi yüz altmış binin üzerinde Suriyeli kesinlikle söz konusu değildir dedi. Sessiz istila bir edepsizliktir, bir yalandır ve bunu ortaya koyup bunu sosyal medya üzerinden toplumu tahrik eden ve direkt hükümeti hedef alan saldırı ile karşı karşıyayız. Ümit Özdağ'ın yaptığı Soros taktiğidir. Soylu konuşurken Ümit Özdağ sosyal medya hesabından Soylu Özdağ Soros taktikleri uyguluyor demiş. Soros taktiklerini kimin uyguladığını biliyoruz. Zafer Partisi öğrenmesi gerekenleri Soros'tan değil Toros'tan ve onun temsil ettiği gelenekten öğrendi mesajını paylaştı. Program sunucusu Özdağ'ın yanıtını okumak isteyince Soylu cevabı duymak istemedi. Programı terk edeceğini söyledi. Soylu Özdağ'a adam yerine koymam, kabul etmem, insan yerine koymam, hayvandan aşağı birisidir, Soros çocuğudur, operasyon çocuğudur, haysiyetsiz adam ifadelerini kullandı. Sunucunun kaos planı iddiası var. Osman Kavala kararı, Gezi tekrarı geri gelmesi ve sığınmacıların tekrar gündeme gelmesi sorusu üzerine bekliyoruz. on beş Temmuz'da yarım kalan işimizi tamamlayacağız kaos planıyla, çok net söylüyorum. Kaos planı çıkaracaklar ya, hepimiz bekliyoruz. Şuramızdayız. Kaos planı yapacak cici arkadaşlarımızı bekliyoruz. Yeni Soros'u bekliyoruz. Yeni Soros'un Kavala'larını bekliyoruz. on beş Temmuz'da tamamlayamadığımız işi tamamlayacağız.